Murat'a her şeyi söyledin. Ve ne olur? En iyi bildiği, en güvendiği insana sığınır. Yıllardır tanıdığı babasına. Haksız mıyım? Seni işten çıkarttım.
Bir iş teklifinde bulunacağım. Eğer kabul ederseniz onu kutlayacağız.
Yani siz istiyorsanız.
İstiyorum.
Güneş, babam. Selim Reşat. Memnun oldum.
Ben de efendim.
Ben senden vaktini istiyorum Orhan. İlgini, verebilsen sevgini. Bundan azı ancak çirkinleştirir bizi. Beni metres, seni onursuz yapar.
Uzun zamandır kendimi bu kadar iyi, bu kadar özgür hissetmemiştim.
Ailemizin dağılmamasını, Murat'ın burada bizimle kalmasını istiyorsan bana yardım et.
Peki sevgiliniz sizi kuş sütüyle besleyebilir de yazıyor mu? Hmm. Hep söylüyorum dudaklarında bal tadı versin diye.
Bıçak Sırtı yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D.